Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi birkaç kez modelin resmi geldi Instagram üzeri ve Messenger üzeri arkadaşlar. Modeli gönderen arkadaşlar, lafımı toparlayamadım. Çünkü şu an <laughs> bir hapşırma krizi yaşayacağım. Onu bekliyorum. Alerjik böyle mevsim geçişlerinde bildiğiniz yarım saat hapşırıyorum gün içinde arkadaşlar. İnşallah geçecek, geçti gibi. Birkaç kez modelin resmi geldi. Son gelen arkadaş da görünce artık çekmek istedim. Ama bu videoyu, bu modeli tasarımı kime ait? Sunay arkadaşıma mı ait bilmiyorum ama Sunay'la El İşleri arkadaşımız da yapmış. Benden de istediler. Ben de değerlendireceğim. Telefonumu aldım geldim. Hemen bir gösterelim gelen resmi çünkü indirmemişim. Evet. Ama El İşi Tülbent Tutkusu. El İşi Tülbent Tutkusu'nun resmiymiş bu. O paylaşmış. Arkadaş da onun ekran resmini atmış bana. El İşi Tülbent Tutkusu yapmış bunu. Ama Sunay'la El İşler kanalı da yapmış arkadaşlar. Ama tasarım kime ait bilmiyorum. Bunu bir öncelikle sizlere söyleyeyim, hatırlatayım da. Şimdi bu modeli yapacağız. Tasarımı kime ait bilmiyorum. Sunay'la El İşler kanalı da yapmış. Şimdi modelimiz bu. Bir tane çıkardım buraya. Bunu yapacağız arkadaşlar hep birlikte. Evet, modelimiz bu. Tunus arkadaşlar. Burası da Tunus, burası da Tunus. Burası Tunus'un tekniğiyle yapılmış uzun ilmekler şeklinde. Burası da sık iğne şeklinde Tunus. Vereceğim arayla başlıyorum. Vereceğimiz arada pimpirik yapıyoruz. Başına bir alıyorum. Tığ bat diye giriyorum. 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 zincir aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 zincir aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. 2 2 çekiyorum. 4 adet zincir aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. 2 2 çekiyorum.
4 zincir bu aradan girip kapatıyorum. Bu şekilde aramızı veriyoruz. Bir iki tane daha yapayım. Çok dip dibe olmasın. Sonra modelimizi kuralım. 4 zincir aradan gir, kapat. Araya bir zincir, başına bir al, yandakine gir, 2 2 çekelim. 4 zincir aradan gir, kapat. Araya bir zincir, başına bir al, yandakine girelim. 2 2 çekelim. 4 zincir aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. 2 2 çektim. Şimdi yaprağım için yuva oluşturacağım. 1 2 3 4 5 zincir çekip dönüyorum. Bir tane bırakıp şu ikincinin tepesinde kapatıyorum. Yuvanın içine giriyorum bir sık iğnesi ile. Döndük, yapmış olduğumuz yuvaya bir sık iğnesiyle girdim. Şimdi bu noktada 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İlmeğimi biraz uzatıyorum. İlk batmayı dibindeki zincire batıyorum. İlmek alıp dibinde zincir çekiyorum. 2. Şimdi bundan sonra fıstık toplar gibi toplayacağım. 12 tane ilmek çıkaracağım. Altından girdim. Bakın 2 oldu. Zincirin altından girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 3. Altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. 4. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat. 5. Tırnağınla tut. 6 7 8 9 10 11. Şimdi bu kaymasını engellemek için de bu sık iğne ile girmiştik ya. Sık iğnenin üzerine batıyorum. İlmek alıp dibinde zincir çekiyorum. 12. 12 tane ilmeğim, uzun uzun ilmekler gördüğünüz gibi. Şimdi ipin ucunu alıyorum. 2 kapattım. İpin ucunu alıp 2 kapattım. İpin ucunu aldım 2. İpin ucunu aldım 2 kapattım. Aynı tunus tekniği geriye gidiyoruz arkadaşlar. İpin ucunu aldım 2. İpin ucunu aldım 2 kapattım. İpin ucunu alıp 2 kapattım. İpin ucunu alıp 2 kapattım. 2 ve 2. Bu şekilde. 3 zincir çektim ilk zincirime. Bakın bu ilmeklerin aralarına giriyorum. Girip kapattım. Şimdi bundan sonra 2 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki ilmeğin arasına giriyorum. Buradan sizlere gözüküyor mu bilmiyorum ama onu elinizde daha rahat anlıyorsunuz. O ilmeklerin arasına giriyorsunuz bakın.
Gözüküyor aslında. Bakın buraya giriyorum. 2 zincirimi kapatıyorum. 2 adet zincir çekiyorum. Hemen devamındaki ilmek arasına girip kapattım. 2 adet zincir çektim. Devamındaki ilmek arasına girip kapattım. 2 adet zincir çekip devamındaki ilmek arasına girip kapattım. 2 adet zincir çekip devamındaki ilmek arasına girip kapattım. 2 adet zincir devamındaki ilmek arasına girip kapattım. 2 adet zincir devamındaki ilmek arasına girip kapattım. 2 adet zincir son ilmeğimin arasına geldim, girdim, kapattım. Yapmış olduğum yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 1, 2 sık iğnesi yaptım. Şimdi diğer taraf yaprağı yapacağım arkadaşlar. Yine 10 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 döndürüyorum. Dönderdim. İlmeğimi çok hafif uzattım. Bakın şu şekilde. Dibindeki zincire batıp ilmek alıyorum. Dibinde zincir çekiyorum. 2. Altından alıyorum şimdi. O kaymasını engelliyoruz bir başta ve bir sonda batarak. 2 ilmeğim var. Zincirin altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip uzattım. 3. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat. 4. 5. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çekerek uzat. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12.'yi buradaki ilk sık iğneye batıyorum. 12.'yi oradan alıyorum. Şimdi ipin ucunu alıyorum. 2 kapatıyorum. İpin ucunu alıp 2 kapatıyorum. Geriye gidiyorum arkadaşlar. İpin ucunu al, 2 kapat. İpin ucunu al, 2 kapat. 2 kapat. İpin ucunu al, 2 kapat. İpin ucunu al, 2 kapat. 2 kapat. 2 kapat. 2 kapat. Geriye gittim. İlk zincirimi 3 çektim. İlk araya girdim, kapattım. Bundan sonraki zincirleri 2 çekiyorum. İkinci araya girip kapatıyorum. 2 adet zincir çektim. Üçüncü araya girip kapattım. 2 adet zincir çektim. Devamındaki araya girip kapattım. 2 adet zincir çektim. Devamındaki araya girip kapattım. 2 adet zincir çektim. Devamındaki araya girip kapattım. 2 adet zincir çekiyorum. Devamındaki araya girip kapatıyorum. 2 adet zincir çekiyorum. Devamındaki araya girip kapattım. 2 adet zincir çekiyorum. Bakın aralara, buralara girip kapatıyoruz. 2 adet zincir devamındaki ara. 2 adet zincir devamındaki ara. Yani son aramada girdim, kapattım. Bu şekilde.
Şimdi bu yuvaya giriyorum. Hemen bakın bu yuvaya. Bu ortada sabitleyeceğim. Yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp ortasında kapattım. Burası birleşti. 4 zincir çektim. Düz yüzüne döndüm. Gördüğünüz gibi yaprak kısmı bu şekilde oluyor arkadaşlar. 4 zincirle çektim, döndüm. Bunu ön tarafa şöyle alalım. Arka kısımdan bakın bu yaprağın arkasından bu yuvaya girdim sık iğnesiyle, dibindeki yuvaya. Şimdi buradaki o trabzan yaptığımız buraya giriyorum sık iğnesiyle. Araya bir zincir, bakın bu araya girdim. Başına bir alıp yanındaki tığ battıya girip 2 2 çektim. 1 2 3 4 zincir aradan gir kapat. Araya bir zincir, başına bir al, yandakine girelim. 2 2 çekelim. 1 2 3 4 zincir aradan gir kapat. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. 2 2 çektim. 4 zincir aradan gir kapat. Bu şekilde aramıza devam ediyoruz. İlk aramız kaçsa arkadaşlar, yani bu bittikten sonra 2 4 6 8 10 12 14 13 tane yapmışım ve dönüp yuvayı oluşturmuşum ben. Yine 13 tane yaptıktan sonra dönüp yuvayı oluşturup bu yaprak kısmını yapacağım. Şimdi üst kısmına geçelim. Renkli ipimi aldım ve tığıma sabitledim. Şimdi burası düz yüzü arkadaşlar. Tersinden köprüsünü kuracağız, yuvasını. Aşağıdan bir, ikinci pimpirin tepesinden tutturuyorum. 2 adet zincir çektim. Karşıdan da ikinci tepeden sabitledim. Düz yüzüne döndüm. Böyle bir köprü kurdum. Yuva içerisine giriyorum. Sık iğnesiyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Bu birinci ilmeğim. Hemen devamındaki ilmeğe battım, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. Devamındaki zincire battım, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 3 oldu. Devamındaki ilmeğe battım, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 4. Devamındakine batıyorum. İlmek aldım, dibinde zincir çektim. 5. Devamındakine battım, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 6. Devamındakine battım, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 7. Dibine battım, ilmek aldım, zincir çektim. 8 tane ilmeğim var şu an tığda. O zincirin üzerine yapmış oldum.
Çok fazla yakınlaştırmışım. Şimdi toplamda 8 tane ilmeğimiz var. Yine de sayalım. 3, 6, 8. Şimdi yine aynı diğer işlemde olduğu gibi ipin ucunu alıp 2 kapattım. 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 2 kapattım ve 2 kapattım. Geriye gittim. Dibinde bir adet zincir çektim. Hemen dibindeki bu ilmeğime zincir çektim. Bu birinci sıramızda. Dibindeki yuvaya girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim 2. Yandaki yuvaya girdim. Hemen yandakine girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim 3. Hemen yandakine giriyorum. İlmek alıyorum. Dibinde zincir çekiyorum 4. Yandakine girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim 5. Yandakine girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 6. Yandakine girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 7. Şurada köşede son yuvamız var. İlmek alıp dibinde zincir çekiyorum 8. Şimdi ipin ucunu aldım, 2 kapattım. İpin ucunu alıp 2 kapattım, 2 kapattım, 2 kapattım, 2 kapattım, 2 kapattım, 2 kapatıp geriye gittim. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya girdim, ilmek aldım. Bu da ikinci sıramızda arkadaşlar. Şimdi üçüncü sıramız için gidiyoruz. İlmek aldım, dibinde zincir çektim 3. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek 4. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek 5. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek 6. Yandakine giriyorum, ilmek alıp dibinde zincir çekip son yuvama giriyorum, ilmek alıyorum. Köşedeki yuvam biraz zor giriliyor. 8 tane ilmeğim oldu yine. 3, 6, 8. İpin ucunu alıp 2 kapattım. İpin ucunu alıp 2 kapattım. İpin ucunu alıp 2 kapattım. 2 kapattım. 2 kapatıyorum. 2 kapatıyorum ve 2 kapatıyorum. Geriye gittik. Şimdi tekrar ilmek aldım. Pardon, dibinde zincir çektim. Hemen dibindeki yuvaya giriyorsunuz arkadaşlar. Yoksa eksilir. Dibindeki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 2. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. Bakın gösteriyor kendini gireceğiniz yer. İlmek al, dibinde zincir çek. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. Burada son yuvamız var. İlmek aldım, dibinde zincir çektim. Bakalım. 3, 6, 8. 2 çekiyorum, 2 çekiyorum. 2 çekiyorum. 2 çekiyorum. 2 çekiyorum. 2 çekiyorum ve 2 çekip geriye gidiyorum arkadaşlar. 3 sıra oldu.
Şimdi 3 sıra oldu. Başında 2 adet, 3 adet zincir çektim. Sık iğne ile gideceğim artık. Dibindeki yuvaya girdim. 3 adet zincirimi kapatıyorum. Yandaki yuvaya girdim, sık iğnesi. Yandakine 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 girdim, sık iğnesi. Şimdi bu kenarı da bir sık iğnesiyle daha girdim aynı yuvaya sondaki. Bir alttaki yuvaya girdim, sık iğnesi. Bir alttaki yuvaya girdim, sık iğnesi. Bir alttaki yuvaya girdim, sık iğnesi. Dibindeki noktaya girdim, sık iğnesi. Şimdi bu ana yuvaya giriyorum, sık iğnesiyle sabitliyorum. Bu şekilde. Bir de zincir çekip ipimizi kıralım. Orta kısmımız bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şimdi beyaz renk ipimi alıyorum. İpimi sabitledim. Bakın burasını tutturmuştuk ya. Üstünden 1, 2, 3. pimpirime giriyorum. İpimi tutturuyorum. Yaprağın üzerindeki. Bu tutturduktan sonra 1, 2 sayıyorum araya. 3'e girip kapattım. Başına bir aldım. Şimdi şöyle değil. Bunu şuradan ilk yuvaya giriyoruz. Bakın şuraya değil, şuradan. Şuradan ilk yuvaya giriyorum. Başına bir aldım. Buradan dibine ilk yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim bu şekilde. 4 zincir çekip bu aradan girip kapattım. Başına bir aldım. Devamındaki yuvaya girdim. 2, 2 çektim. 4 zincir çekiyorum. Bu aradan girip kapatıyorum. Başına bir alıp devamındaki yuvaya girdim. 2, 2 çektim. Bir üstündeki yuvaya girdim. 2, 2 çektim. 4 zincir çekip bu aradan girip kapattım. Başına bir alıp bir üstteki yuvaya giriyorum. 2, 2 çekiyorum. Yine 4 zincir çekiyorum. Bu aradan girip kapatıyorum. Başına bir alıyorum. Bu tepeye hani 3 zincir çekmiştik ya arkadaşlar. Bu noktaya 3 kez pimpirim yapacağım. Bu 3 zincir çekerek kapattığım noktaya şöyle girelim.
2 2 çektim. 1 2 3 4 zincir çekip bu aradan girdim, kapattım. Bu bir. Başına bir alıp aynı noktaya bir kez daha giriyorum. 2 2 çekiyorum. 4 zincir çekip bu aradan girip kapatıyorum. Başına bir alıyorum. Aynı noktaya bir kez daha giriyorum. 2. Bu tepe noktasına 3 kez batıyoruz yani arkadaşlar. O 3 zincir çekmiştik hani dönüp sık iğneyle buraya gelmiştik ya. O tepeye bakın 3 kez battım. Şimdi başına bir alıp bir alt sırada şuraya kadar gideceğim. 2 2 çektim. 4 zincir çekip şöyle arasından girip kapattım. Başına bir aldım. Bir kenar yanındakine battım. 2 2 çektim. 4 zincir çekip bu aradan girip kapatıyorum. Başına bir alıp bir alttakine batıyorum. 2 2 çekiyorum. 4 zincir aradan gir kapat. Başına bir al. Bir alttaki yuvaya battım. Sık iğneye 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Başına bir aldım. Bir alttaki yuvaya girdim. 2 2 çektim. 4 zincir aradan girip kapattım. Başına bir aldım. Bakın son köşe yuvama girdim. 2 2 çektim. Gördüğünüz gibi. 4 zincir aradan gir kapat. Şimdi bu yaprağımızda buradaki tutturduğum pembeden sonra 2 sayıyorum bir üstten. Şu engellemesin. 1 2 sayıyorum. Şu 3'e girip kapatıyorum. Pembede tutturdukmuş, pembe tutturmuştuk ya arkadaşlar. Oradan sonra 2 sayıp 3.'ye kapattım. Bir adet de zincir çekip koparttım. Şu iplerimizi temizleyelim. İşte bu kadar. İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Üzerimde bir yorgunluk var. Anlatabildim mi bilmiyorum ama arkadaşları da kırmamak için geçtim kamera karşısına. Elimden geldiğince anlatmaya gayret ettim arkadaşlar. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Dediğim gibi aslında bana gelen resimde el işi tutkusunun modeli gözüküyor ama bunu Sunay'la El İşleri kanalı arkadaşımız da yapmış. Eline emeğine sağlık. Kim yapmışsa, kim tasarlamışsa ellerine sağlık. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.